Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Afıklar'dan yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yeni skinimle <laughs> Divercity map'ini oynuyoruz. Yan dilim sürt düştü.
Sırt düştü.
Sürt düştü. <laughs> Lan tepeleme yanına.
Bir dakika, videoyu durdurur musunuz?
Neden?
Ben bilgisayarken benim sesim çıkmıyor bak.
Yes ya.
Yes.
Özgür.
Ha.
Düş.
Özgür. Gel.
Ben başladım bile.
Son vedam edeceğim Özgür.
Oğlum.
Ben başladım bile.
Yes yeah. Yeah.
Ya. Bu arada videodayız.
Hela videodaydık, tamam, sapıtmayın.
Ama bak, ben bilgisayardayken bazen benim sesim çıkmıyor. Ben söyleyeyim.
Ya çıkıyor çıkıyor. Çıkmazsa iki kere dersin.
İki kere. Video.
Ah, bir yerini sokarsın bunları.
We can't stop.
Onları şu sandığın içine koy.
I we won't.
Onları şu sandığın içine koy. Hadi beyler, benim İngilizcem 100, ben okuyorum. Sen de yani elini al, izleyiciler okusun.
Yalnız clearlıyorum.
Ben söyleyeceğim.
Clearlıyorum hepsini.
Buraya koyan kim? Benim.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Lan hadi oku.
Okuyorum bir dakika.
Welcome. Diversity'ye hoş geldiniz.
Welcome to Diversity. Diversity'ye hoş geldiniz. I want you take on the CTM Junior.
Ne biliyorduk ama çok zor.
As usual, you must complete the menu by collecting the regular colored blocks.
<laughs> Türkçe'ye çevirmen lazım, Türkçe.
Ye.
However, in Diversity, each of the blocks is completed different.
Kısaca hile yapmayın.
Minecraft çilek.
Her bölümü bitirdiğinizde bir yün verecek size. The Genç Mete
Bir dakika, multiplayer kurallarını okuyacağım bir dakika.
senin altını kırdı bu arada.
Bir dakika, devreyi bozdum bir dakika.
<laughs> Yaptık atladık. Nasıl kaç?
Şöyle bir olayımız var, ben devreyi bozdum.
I we won't stop. I we help stop.
Aa, açın.
We can stop.
Aynen işte. Bir dakika, multiplayer kurallarını okuyacağım. Refer to read me flick. Multiplayer kodu yok la.
Aynen la. Single player.
Resource pack ya şey, texture pack yasak.
Ha.
Brightness full açık.
Texture pack yasaksa ben texture pack kapatıyorum.
Clouds texture pack kapa. Brightness full açık.
Kaynak paketleri, tek pack, KPL. Okey.
Al bir yerine sok.
Ben senin üstüne çıktım.
Özgür, sana kitap attım, bir yerine sokarsın. Hadi gelin başlıyoruz.
Tam sana sokarım.
Ben okudum yani. Kısaca arkadaşlar şunu diyor. Bize birkaç böyle görevler verecek. Öyle hile yapmayın.
Hile yapmayın lan.
Hilesinin bedeli çok ağır ödersiniz diyor. Ve kurtuluş yoktur diyor.
Aynen la, hileyi biliyorum ben burada. Acayip berbat.
Aynen, hile yapınca ona isteyenler yapabilir ama yapmanızı tavsiye etmem çünkü map'i sıfırdan indirmek zorunda kalırsınız.
Yo. Birkaç dakika sonra geçiyor.
Evet. Geri gidemiyorsunuz.
Bu arada ben başladım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, ondan dolayı da ya ölünce bile geri gidemiyorsun. Spawn point çeksen bile. Aa, spawn point çekmeyi düşünmedim. Ya yapma şunu.
Bye.
Game mode'dan çık, game mode'dan çık.
Ama
İşte arkadaşlar öyle bir şey. Size bay bay gerizekalılar.
Game mode 0 here baby.
Ne oluyor lan?
Yalnız.
Kaç şunu ya.
Aa, bana blok verdi. Yeah.
Gel de beni de.
Planlıyorum. Ama atamazsam bana kızmayın.
And we can't stop.
Ya abi çen yüklenmiyor, küfür ederim ben böyle.
Ho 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 ho. Lag'a bak.
Ben böyle hiç söyleyeyim.
Bir bug buldum valla. We can't stop.
Hop. Baba paşam. Haydi maşam.
Abi nerede öldüğümü bir bilemezsiniz. Doğukan daha demin olduğun yerin tam üstünde öldüm.
Lan.
Ben bitirdim.
Bitirmiş adam ya.
Aa! Aa! Öldüm. <laughs>
Aa!
Oh.
Oh, kalbimden vuruldu.
Hıa!
Bak bizimkiler.
Minecraft Stevie ölünce nasıl ses çıkarıyor? Hıa! <laughs> Değil mi?
Oh, amına. Uf. Ben yeri yönü buldum.
Pes ediyorum ben ya.
Oha, ne oldu? Ya abi ne yapıyorsun? Bir dakika.
Çıkıyorum.
Bak şimdi önce ne yapmak biliyor musunuz mu? Girelim öğrenelim.
Adventure yapak. Lan. Lan bu ne?
Nereye girdin? Çık buradan, çık buradan.
Labirente girelim hadi.
Labirent en son. Önce Dropper'a girdik, Dropper'ı bitireceğiz.
Lan neden?
Lan.
Dropper'ı kaldığımız yerden... Ya abi siz de öğrenme. Bana ne, ben buraları geçtik.
Burayı geçtik arkadaşlar. Biz onun için game mode alırız. Bir kişi game mode alsın valla.
Oğlum burası çok basit.
Ben aldım.
Ben de aldım.
Lan.
Lan.
Ya beni kim game mode aldı?
Yani he, herkes şey yapıyor ya, her yeni başlangıçta game mode. Lan.
Ha, buraları geçtiğimiz için ben yaptım.
Bitirdim abi ben şimdi.
Tamam, buradaydık.
Aa, burası bayağı zor ama ya.
He ya.
Ben burayı bitirmesinin yolunu buldum.
He be ya.
Bitirdim za.
Ha sıçtık be.
<laughs> Tekte bitirdim.
Tamam ya lan. And we won't stop.
Ne koyayım be.
Buldum vallahi, vallahi buldum falan. Nah buldum.
Bir dakika, bu ne? Tamam. Return hub'lara tıklamayın.
Sakın tıklama.
O siz nasıl burada doğdunuz?
Nerede?
Ben niye burada doğmadım?
Nerede doğdun? Lan. Neredesin siz?
Oğlum burası çok zor.
Oo, baga bakın baga. Ölmedim. Çarptım ama ölmedim. Tekte bitiren ilk kişiyim.
Sakın başlatma, havadayım. Havada. Hadi ben.
İkidir tekte bitiriyorum.
Sana nah tekte, sana nah tekte, sana nah tekte, sana nah tekte.
İkidir tekte bitiriyorum abi.
Lan.
Ölme keyif.
Lan. Oğlum ne güzel gidiyordum ha.
Ha, bura çok sıkıntı. Buldum ben.
Evet. Buldum vallahi girişi. Aman çıkışı. Ya da sok.
Uf abi, nerede öldüğümü bilsen. Suyun hemen üstünde öldüm.
Ben de suyun hemen suya yaklaşmadım bile. <laughs> Kimi kandır?
Beni kandırıyor adam. Oradan geçmenin yolu yok. O hackerların işidir. Sen hacker.
Tamam, ben hacker'ım.
Mal etti benim. Beni mal etti ya. Yemin ediyorum ya. Mal oldum şurada oturduğum yerde ya. SG ya. Game Mode'da kim kaç kişi var?
Hiç kimse.
Sen Game Mode'dasın.
Ben game mode'da değilim.
Ben niye ikinizi de vuramıyorum?
Ne bilmiyorum.
Ama burası bayağı zor ya.
Daha demin ben suyun üstünde öldüm ya. Nasıl bir adilik.
Evet ya.
Oğlum <laughs> önümü görmedim. Oha bak oldu düşmedi.
Videonun adı ölüm.
Geçti.
Ben de abi suyun içinde öldüm. Bana ne, ben oraya geçtim ya.
Yani.
Daha demin suyun içinde öldüm. Bir bilseniz abi.
Ha bu ne?
Bak burada ben bug yapıyorum.
Hadi hadi. Tek de bitire.
Ya he he. O adam bitirmiş ya.
Nereden atlıyoruz?
Yani ya. Ya.
Yani beyler yani.
Uuu, kırdım kırdım kırdım. Yere sok, kırma. Ah, yerine sok.
And we won't stop. Yalnız bu zor olabilir. What? We can stop that motherfucker.
Havada Doğukan'a vurma keyif.
Vallahi çok teşekkür ederim ha.
<laughs>
Biliyordum az da.
And we won't stop. And we can. Atlasanıza bir.
Havada yanarak öldüm. Ne düşere görmesi yalancı.
<laughs> Vallahi ateşteyim, ölmüyorum. Şaka şaka. Lan? Lan?
Bitirdim. Ben bitirdim ben.
Allah, kim bitirdi?
Ben.
Beni görebiliyor musunuz?
Aa bakın burası çok eğlenceli.
Beni görebiliyor musunuz?
Ben görüyorum.
Sen? Rastlı.
Görüyorum.
Okey.
Rusty siktir et.
Oğlum burası çok kötü.
Bura çok kolay.
Yo.
Vay noob'lar, buraya da mı yapamıyorsunuz?
Aynen ya. Onun için geçemedin değil mi?
Evet, ben size göstermek için nasıl geçileceğini onlar için öldüm.
Tam suyun içinde öldüm.
Suyun üstünde öldüm.
Evet. Vay noob'lar, çok noob'sunuz var ya.
Onu ben alacaktım.
Buraya nereden geldik?
Nasıl ya?
Abi oraya basmayacaktım. Orada bir şey vardı. Onu gösterecektim ben izleyenlere ya.
Ha evet, orada ejderha vardı.
Aynen. Oraya girmiyorsun. Hayır, puzzle değil.
Muhteşem.
Şimdi arkadaşlar. Aynen, bölümü burada bitiriyoruz.
Hayır. Hep bir bölüm mü?
Abi bitirelim. Bir bölüm bir bölüm olsun.
Evet ya, bir bölüm.
Çok uzun oluyor.
Evet.
Ben bundan sonra kronometre tutacağım ne kadar olmuş diye.
Evet arkadaş.
Arkadaşlar kısa olduysa özür dileriz.
Evet.
Yoksa bizim de renderlama işlerimiz falan var derken kendinize bakın, hoşçakalın.
Nasıl ya? Kaç dakika oldu?
Hiç fikrim yok.
Evet arkadaşlar, sıradaki Divercity bölümünde görüşürüz.
Bundan kapattım.
Nasıl olsa bundan hemen sonra çekeceğiz ikinci bölümü.
Yo, ben 2 dakika sonra çekeceğim.
Ben 3 dakika sonra çekeceğim. 4-5 derken 2
Yo, ben 4 dakika sonra çekeceğim. Ya
Abi
4-5 derken
8-9 dakika sonra da çekeriz biz ya.
tamam hadi başlayalım ya.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hadi.
Bye.